İnsanlar neden mutsuz? Şimdi bu aslında lebiderya bir konu. Saatlerce konuşulup işin içerisinde olan bir sürü dinamikler var. Onlar tek tek konuşulup değerlendirilebilir. Özetle söyleyecek olursam, insanlar neden mutsuz dediğinizde insanlar öncelikle kendilerine ne istediklerini ve kendi kapasitelerini, kendi değerlerini, kendi bakış açılarını bilip ona göre hedefler koyup bunları hayata geçiremedikleri için biz çok dışı referanslı yaşıyoruz Okan Bey. Hep dışarıdaki algılara göre kendimizi yönlendirmeye çalışıyoruz. Kendimize körüz. Ben bu ifadeyi çok seviyorum. Kendimize körüz. Kendi değerlerin, inançların, sahip oldukların ve olmak istediklerini bilip o doğrultuda sağlıklı adımlar, bilinçli adımlar attığında elde ettiklerinde kıymetini bilmek. Biz o kadar kaygan zeminde yaşıyoruz ki. İnanın hani birçok insanla konuşuyorum, birçok insanla iletişim halindeyim. Daha duygularının ne olduğunu tam tanımlayamayan, sorduğum zaman ben duygusalım, çok hassasım ama konuşurken duygularının farkında olmayan, ifade edemeyen o kadar çok insan var ki. Kendimizi keşfetmek, ne istediğimizi bilmek ve ona göre ulaşabildiklerimizin de değerini bilmek. İşte bunlar bize mutluluğu. Mutluluk bir süreç.
Yani o bir e, şey mi, hani klasik bu kendini tanıma dediğimiz ya da kendine kör, o da çok güzel bir terimmiş. Yani kendini tanıyamıyorsak ya da önümüzde bir, değil mi, bir hedef, bir şey yoksa zaten mutlu olmamız çok kolay değil.
Yani tutup da mutlu mutlu şu değil değil mi?
Kesinlikle.
Hani ben beş dakika bugün düğüne gittim, göbek attım, Allah ne kadar mutluyum <laughs> durumu yok yani. Bu bir süreç ve bir süreklilik arz ederse bir anlamı var. Yoksa benim on dakikalık işte bir yaş gününde birinin attığı bir mesajla evet mutlu oldum bitti. Ne yapacağız? Hala geçim derdi var, hala bilmem ne var, hala borç var, kira var, ekran bitmiyor yani. Hani mut-, mutlu olmak için değil mi? Bu hedefimiz olduğu zaman sanki bunlar yaşadığımız sıkıntılar bizi mutsuz edemiyor. Bizim güçlü hedeflerimiz olunca mı? Öyle mi anlayalım hani neden mutsuzuz? Hani siz böyle mi demek istediniz acaba diye. Ben
Şöyle, biraz önce verdiğiniz örnekler çok güzel. İşte, i bir düğüne gittim, iki göbek attım, aman keyfim yerine. Bunlar dışsal faktörler ve anlık olaylar.
Hmm.
Eğer biz kendi içimizde ben ne istiyorum, neye sahibim, işte, güçlü yanlarım neler, neleri yapabilirim ve yapabileceğim şeylere odaklanmak, kendini tanıyıp, ne olduğunu bilip, ona göre hayatını kurgulayıp elde ettiklerinden de mutlu olmak. Her şey içten başlıyor. Hani, biraz Mevlana'nın da söylemleri.
Ha, o zaman değil. Mutluluk, mutsuzluk şu değil o zaman. Yani dışarıda gör, benim Instagram paylaştığım mutluluktan bahsetmiyoruz. Yalnız kaldığımdakinden bahsediyoruz. Yani odada kimse
Kendinle olan.
hissettiğimin adı mutluluk, mutsuzluk. Yoksa ben orada öyle resimler atıyorum ki millet diyor vay be adamın derdi yok falan filan diyor. Bir de bana sor. <laughs> Bir de bana sor. O palyaçonun ya.
İçimde neler var? <chuckles> Cem Yılmaz'ın dediği gibi her şey içimizde. <chuckles> İçimizde neler var? İşte bütün mesele o. Çünkü şimdi biraz daha detay bilgi vereyim. Mesela biz yaşadığımız yaşantı, içinde bulunduğumuz süreç, doğduğumuz andan itibaren hep zihinde olmak zorunda kalıyoruz. İşte hesaplar, kitaplar, nedenler, niçinler, hedefler, hep zihin kurgu, gelmiş, geçece-, e, gelmiş, geçmiş, gelecek, ne oluyor, ne bitiyor, hep zihindeyiz. Peki o an içinde bulunduğun durumdan ne hissediyorsun? Yaptıklarından, yapmaktan keyif alıyor musun? Bunlar seni mutlu his- Kalbimizi hep devre dışı bırakıyoruz. Duygularımızı devre dışı ve insanların en büyük çatışma yaşadığı konu da kalple zihninin uyumlu olmamasından. Zihin alıyor başını gidiyor dört nala, kalp geride kalıyor. O zaman nerede kaldı iş özel yaşam dengesi? Nerede iç huzuru?
Yani zaten o hani araştırmalarda şey de var ya hani işte üst benlik, alt benlik, algı falan hani bir de şey de var ya kalbin dinlediği, söylediği, kafanın, beynin söylediği. Genelde de araştırmada yüzde doksan beş kalbin dediği doğru falan çıkıyor. Bir de böyle bir ön sezilir ya da bu üç, üç boyut, dört boyuta falan girdiğimiz zaman e, biraz sanki daha aslında şey akıllı gibi geliyor bana bazen.
Kesinlikle.
Ya akıldan daha akıllı olduğunu düşünüyorum ben kalbin.
Bir yer
<laughs>
Kesinlikle bir yerde okudum. İşte bu dedim, tam ifade. Kalbinizle düşünün, beyninizle onu hayata geçirin.
Evet, mesela. Güzel bir lafmış gerçekten.
Evet, özet bu işte.